Uluslararası Bağımsız Ekonomi Modeli Birliği Genel Başkanı Sayın Hocam Profesör Doktor Haydar Baş Bey, aynı birliğin yardımcısı çok muhterem e, Rus bilim adamı Vladimir Lisichkin, çok kıymetli hocalarım, Hazirun, ekranları başında bizleri izleyen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşları ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Benim konum Milli Ekonomi Modeli'nde hayvancılık. Niçin hayvancılık? Çünkü hayvancılık ada e, ekonomisinde Kuzey Kıbrıs'ta önemli bir yere sahip veya önemli, önemli bir yere sahip olması gerekiyor. İşte bunu Milli Ekonomi Modeli perspektifinden değerlendirme, değerlendirmek istiyorum. Kıbrıs'ta bulunuyoruz. Kıbrıs kutsal bir mekan. Niçin? Çünkü Kıbrıs bağrında Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin halasını ağırlıyor. Bundan dolayı son derece mutluyuz. Kendimizi ana kucağında hissediyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ı rahmet ve saygıyla anıyorum. Ee, arkadaşlarımızla beraber daha dün gibi Kıbrıs'taydık. on yedi Ocak günü iki bin on ikide Selimiye Camisi'nde cenaze namazını kılıp ardından Cumhuriyet Parkı'nda dualar ve gözyaşlarıyla lider şahsiyeti Rauf Denktaş'ı toprağa vermiştik. Allah'tan rahmet diliyoruz. on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte İzmir'deki Türkiye İktisat Kongresi'ndeki açış konuşmasından arkadaşlarım bahsettiler. Mustafa Kemal Atatürk'ün çok önemli bir tespiti var. Ne diyor? Siyasi, askeri zaferler ne kadar büyük olursa olsunlar, eğer bu başarı iktisadi zaferler ile taçlandırılmazlarsa meydana gelen zaferler devamlı olamaz, az zamanda söner. Bu bakımdan en kuvvetli ve parlak zaferimizin bile sağlayabildiği ve daha sağlayabileceği yararlı kazançları belirlemek için ekonomimizin, iktisadi hakimiyetimizin sağlanması ve sağlamlaştırılması ve genişletilmesi gerekir diyor Ulu Önder. Gerek Kuzey Kıbrıs gerek Türkiye Cumhuriyeti Devleti bugün ne kadar bağımsız? Türkiye, Dünya Bankası'nın Avrupa Birliği'nin kıskacı altındadır. K K T C'ye gelince on beş Kasım bin dokuz yüz seksen üçte bağımsızlığını ilan etmesine rağmen Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kotası hala aşılamamış ve Türkiye dışında dünya devletleri tarafından tanınmamıştır.
Tanınmayan ve bağımsız hareket edemeyen K K T C topraklarının yüzde elli yedisi tarım alanı olmasına rağmen ne üretimde ne de ihracatta istenen seviyeye gelememiştir. O halde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin olmazsa olmazı hem dünya devletleri tarafından bağımsızlığının elde edilmesi hem de ekonomik kalkınmasının temin edilmesidir. Bu anlamda Kıbrıs Türk Çiftçiler Birliği Genel Başkanı Ali Can Kabakçı Beyefendi'ye, kıymetli yönetim kurulu üyelerine teşekkür ediyorum. Trabzon'a geldiler. Milli Ekonomi Modeli'nin mimarı Sayın Profesör Doktor Haydar Baş Bey'i davet ettiler. Bu sempozyumun başta K K T C olmak üzere Türk milleti için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Dünyanın dört bir yanında ekonomik kriz yaşanıyor. Kapitalizmin ve komünizmin ezici çarkları arasında can çekişen kitlelerin çığlığı her tarafta görülüyor, duyuluyor. Dünya insanlığı bir avuç sermaye sahibinin insafına terk edilmiş durumdadır. Sömürüyü gerçekleştiren bu azınlık hiçbir millet ve devlet dinlemeden insanlığı haraca bağlamış durumdadır. Bu sömüren azınlık virüslerin hücre çekirdeğine yerleşip bütün hücreyi istediği şekilde yönettiği gibi devletlerin yönetim ve idari mekanizmalarına yerleşerek insanlığı uçuruma doğru sürüklemektedir. Burada kullanılan devletler, ezilen de milletler ve insanlıktır. Günümüzde insanların işsiz kalması, şirketlerin iflas etmesi artık olan bir hal almıştır. Artık ülkeler iflas etmektedir. Örnek mi istiyorsunuz? İlk, ilk batan ülke iki bin sekiz yılında İzlanda olmuştur. Ardından iki bin onda İrlanda iflas etmiştir. Ardından Yunanistan, Portekiz, İspanya ve Kıbrıs Rum kesimi iflas etmiştir. Dünyanın gidişatı konusunda Rus bilim ve siyaset insanı Profesör Doktor Ali Viktor Mini'nin bir tespitini sizlerle paylaşmak istiyorum. iki bin beş yılında İstanbul'da yapılan birinci Uluslararası Milli Ekonomi Modeli Kongresi'nden sonra Profesör Doktor Haydar Baş Bey'e hitaben, sizin yorulmanıza gerek yok. Yarın dünya gelip sizin dizinizin dibine oturacaktır. Buna mecburdur. Sosyalizmden biz çektik. Şimdi kapitalizmden dünya çekiyor. Bu sistemler er geç insanlığın gündeminden kalkacak. Ben sizi tanıdıktan bu tarafa sizin yazdığınız sistemi okudum. Düşündüm ve gördüm ki dünyanın bunun dışında bir kurtuluşu yok. İstese de istemese de bütün insanlar ve devletler size gelecek. Profesör Doktor Haydar Baş Bey'e milli ekonomi modeli, modeline muhtaçtır demiştir. İşte milli ekonomi modelinin başlangıcı Türkiye üzerinde ama dünya genelinde insanlığın içine, insanlığın içine düştüğü bunalımdan kurtarmak içindir. Bakın, Amerika Birleşik Devletleri'nde yüzde on nüfusun, yani nüfusunun yüzde onunun evsiz olduğunu biliyor muydunuz? Batı'nın gerçek yüzü filmlerde gördüğümüz Hollywood sokakları değildir. Batı'nın arka sokaklarına, banyolarına gittiğiniz zaman gerçek yüzlerini orada göreceksiniz. Birinci Milli Ekonomi Modeli Kongresi'ne gelen Amerika Illinois Üniversitesi'nden gelen Profesör Doktor Muhammed El Faruki'nin sözünü burada ifade etmek istiyorum. Dahi insan Profesör Doktor Haydar Baş'ın milli ekonomi modeli kendi ayakları üzerinde durabilen ve daha iyi bir gelecek inşa etme gücüne sahip bir alternatif ekonomik modeldir. İnancım tamdır ki bu model sadece Türk milletini değil, aynı zamanda bütün insanlığı darlıktan müreffeh yarınlara taşıyacaktır demektedir. İşte çiftçimizin de, köylümüzün de, insanımızın da beklediği bu müreffeh, müreffeh yarınlardır. İnşallah bu müreffeh yarınlara milli ekonomi modeliyle ulaşılacaktır. Milli ekonomi modeli insanların sınırsız, insanın sınırsız ihtiyaçlarının, bakın bu önemli, benden önce konuşan arkadaşlarım bahsettiler. Kapitalizm insan ihtiyacı sınırsız der. Çok yanlış bir ifade. Su, kaç şişe su içebilirsiniz? Yemek, kaç tabak yemek yiyebilirsiniz? Elbise, kaç takım elbise giyinebilirsiniz? Dolayısıyla kapitalizm zaten baştan kaybetti. Milli ekonomi modeli bunun tam tersini, yani doğrusunu ifade ederek hayır diyor. İnsanın sınırlı ihtiyaçlarını sınırsız kaynaklardan karşılamadır diyor. Yani kavgaya, telaşaya gerek yok. Yeterli kaynak var. Bu yeterli kaynağın işte sınırlı ihtiyaç sahibi olan insanlara paylaştırılması ve ihtiyaçların karşılanmasıdır milli ekonomi modeli. Ülkelerin gerektiğinde her türlü mal ve hizmeti üretebilme gücüne sahip olmasıdır. İç ve dış, iç ve dış borçlarını, harcamalarını borçlanmadan temin edebilmenin adı ve formülüdür. İşte ekonominin olmazsa olmazı olan gelir dağılımındaki denge, ekonomideki sürekli büyüme ve tam istihdam ancak milli ekonomi modeliyle sağlanacaktır. Kapitalist anlayış ile çözülemeyen bu başlıklar, niçin böyle diyorum? Bugün sadece Kuzey Kıbrıs değil, Türkiye, bütün dünya insanlığı kan ağlıyor. Kapitalizmin çarkları altında maalesef can veriyor. İşte bu başlıklar ancak milli ekonomi modeliyle çözüme kavuşturulacaktır. M E M bütün bu hedefleri tüketim yanlısı bir anlayışla gerçekleştirecektir. Sayın Baş, tüketim yanlısı olmaktan kastımız toplumu oluşturan bireylerin tamamının belli bir gelir düzeyine çıkartılmasıdır demektedir. İşte o zaman sosyal devlet, yani baba devlet gerçekleşmiş olacaktır. Gelelim hayvancılığa.
Et, süt ve yumurta olarak özetleyebileceğimiz hayvan ürünleri stratejik öneme sahiptir. İnsan sağlığı için vazgeçilmez olmasının sebebi, yani stratejik olmasının sebebi nedir? Çünkü insan vücudu tarafından oluşturulamayan ve dışarıdan almak zorunda olduğumuz on civarında amino asit, yapı taşımız olan, vücudumuzun yapısı, yapı taşı olan amino asitler ancak hayvansal gıdalarla temin edilebilir. Dolayısıyla sağlıklı toplum ve sağlıklı bireylerin oluşması için yeterli miktarda hayvansal gıdaların insanımız tarafından tüketilmesi şarttır. Peki mevcut durum nasıl? Gerek Kıbrıs'ta, gerek Türkiye'de maalesef hayvansal ürün tüketimi yeterli değildir. Çünkü gereken üretim yapılamamaktadır. Türkiye'de kişi başına düşen hayvansal protein üretimi dünya ortalamasının altındadır. Bu oran Avrupa Birliği ortalamasının üçte birinden az, hatta Asya kıtası ortalamasından bile azdır. Son on yıla baktığımızda gerek küçükbaş gerekse büyükbaş hayvan sayısında sürekli bir azalma görülecektir. Artık yurt dışından canlı hayvan ve karkas et ithal edilmektedir. Bir taraftan hayvan üreticisi işini kaybetmekte, diğer taraftan borcunu ödemek için toprağını satmak zorunda kalmaktadır. Köyde oturan kesim geçimini sağlayamadığı için şehir merkezlerine göçmektedir. Sonuç olarak toplumun ekonomik ve sosyal dengesi alt üst olmaktadır. Peki Türkiye'deki tarım ve hayvancılık ne oldu da bu kadar geriye gitti? Tarım ve hayvancılıkta kendi kendine yeten Türkiye nasıl bir yol izliyor ki elindeki varlıkları da kaybediyor? Bunun cevabı Avrupa Birliği'ne, Birliği'ne uyum adı altında yürütülen tarım politikalarıdır. Avrupa Birliği uyum sürecinde Avrupa ortalamasına göre yüksek olan Türkiye'deki tarım alanlarının azaltılması ve tarımla uğraşan kişi sayısının azaltı, azaltılması istenir. Dünyanın ekonomik krizin içinde olduğu şu günlerde zaten mevcut sisteme göre işsizliğin zirve yaptığı bir dönemde köylerin boşaltılması istendi. Bu sonuç ne devletimizin ne de milletimizin hayrına olmayacaktır. Bütün buna rağmen maalesef A K P hükümeti Avrupa Birliği'nin bu talimatını yerine getirmiştir. Dönemin A K P'li Tarım ve Köy İşleri Bakanı Sami Güçlü iki bin dört yılında on yılda tarım nüfusunun yirmi beş milyondan on beş milyona inmesi gerekiyor şeklinde açıklama yapmıştır. O dönemin Ekonomi Bakanı Ali Babacan da A B müzakerelerinde en zor başlığın tarım olduğunu ifade etmiştir. Maalesef hükümet hala aynı yanlış yoldan gitmeye devam etmektedir. Çözüm olarak acilen Avrupa Birliği talimatlarından kurtulmak ve milli ekonomi modelini uygulamaya koymak gerekmektedir. Peki kısa vadede Kuzey Kıbrıs'ta ne yapılabilir?
Bakın, toprak ana dediler. Evet, toprak anadır. Toprak aynı zamanda fabrikadır. Toprak sanayidir. Ekilen ve biçilen bu alanlar maalesef günümüzde terk edilmekte ve oturma alanı haline, meskun mahal haline getirilmektedir. Kuzey Kıbrıs yarı kurak iklim kuşağı içinde yer almaktadır. Peki bu kuşakta ne yapalım ki biz hayvancılık olarak ileri gidelim? Sadece bir örnek vermek istiyorum. Yapılabilecek çok şey olduğunu ifade etmek için. Bakın keçi. Keçiler düşük kaliteli meralarda dikensi bitkilerle bile beslenirler. Böylece kurak Kuzey Kıbrıs iklimi koşullarında keçi üretimi çok güzel yapılabilir. Keçi türleri içerisinde özellikle Akdeniz iklim kuşağındaki bölgelerde yaygın olarak yetiştirilen Şam keçisi Kuzey Kıbrıs için iyi bir seçenektir. Şam keçileri günde ortalama üç litre süt verirler. Süt verme süresi ise iki yüz elli ile üç yüz gündür. Yalnız süt değil, et bakımından da ideal seçenektir. Oğlakların doğum ağırlığı dört beş kilo olan Şam keçisinin bir batındaki ortalama doğum sayısı bir buçuktur. Devletin teşvikleriyle özel ve resmi sektörün yanında üçüncü, üçüncü sektör olan, olan kooperatiflerin yaygınlaştırılmasıyla hem maliyetler düşürülecek hem de pazar sorununun çözümü daha da kolaylaşacaktır. Bir, bir diğer başlık, bakın Kuzey Kıbrıs'ta yapılabilecek önemli bir başlık. Çağımızdaki en büyük sorunlardan bir tanesi de genetiği değiştirilmiş organizmaların yaşam alanımıza girmiş olmalarıdır. Bunlara ne diyoruz? G D O'lu gıdalar diyoruz. Son dönemlerde toplumda görülen kanser vakalarının artış sebeplerinden bir tanesi de G D O'lu ürün tüketimidir. Bu bitkisel gıdaları sadece insanların değil, bunu tüketen, bunu tüketen hayvanların da sağlığı menfi olarak etkilenmektedir. Bu hayvanların et, süt ve yumurtaları da bunu tüketen insanlarda da faydanın yanında zarar da ortaya çıkmaktadır. Son dönemde sadece insanlar için değil, hayvanlar için de organik kökenli beslenme gündeme gelmiştir. Buna organik hayvancılık denmektedir. Bu gıdaların fiyatı tam organik olmayan gıdalara göre de daha da yüksektir ve daha yüksek pazar payına sahiptir. Özellikle organik hayvancılık önemli bir başlıktır. Dünyada yükselen trend organik tarım ve organik hayvancılıktır. İşte Kuzey Kıbrıs organik hayvancılığın en güzel şekilde yapılabileceği yerlerden birisidir. Bu usul devlet tarafından desteklenmeli, kooperatifler tarafından yaygınlaştırılmalıdır. Böylece hem sağlıklı ürünler elde edilmiş olacak hem de hayvancılık daha yüksek gelir getiren bir meslek haline getir- gelecektir. Sonuç olarak Milli ekonomi modeli diğer doğal kaynaklarda olduğu gibi özellikle tarım kesimindeki bakış açısını hayvancılık, hayvancılık alanında da korumaktadır. Bugün yanlış politikalar ile bitme noktasına getirilen hayvancılığın yeniden ayağa kaldırılması için öncelikle üreticiye sıfır faizli kredi verilerek gerek yem desteği gerekse yüksek fiyat alım garantisiyle hayvancılık sektörü desteklenmelidir. Bu destek üreticinin bu ürünleri pahalı, pahalı fiyattan elde etmesi anlamına gelmez. Çünkü alım destek fiyatları piyasa fiyatlarını ilave olarak devlet tarafından finanse edilecektir. Devlet aynı zamanda gerekli teknik bilgi ve teknolojiyi üreticiyle buluşturmalıdır. Fiyatların belirlenmesinde devlet müdahale ederek kooperatifle, üretici birliğiyle fiyatı belirlemelidir. Doğrudan gelir desteği dışında üretim teşvikleri, sigortalar ve ıslah çalışmaları yapılmalıdır. Bunları madde madde haline getirecek olursak, yani milli ekonomi modeli ne diyor? Hayvancılık konusunda şunları söylüyor. Bir, hayvancılığın geliştirilebilmesi için milli hayvancılık politikası oluşturulacaktır. İki, hayvan üreticilerine damızlık ve yavru verilerek hayvan üretimi ayağa kaldırılacaktır. Üç, devlet üretme çiftlikleri kurularak hayvancılıkta modern teknikler özendirilecektir. Dört, hayvancılığı yok eden ve deli dana gibi salgın hastalıklarla halkımızın sağlığını tehdit eden ithal et uygulamasına son verilecektir. Beş, başta yem olmak üzere devlet tarafından doğrudan desteklenecektir. Altı, hayvancılığın yoğun olduğu bölgelerde et, süt ve deri sektöründe entegre tesislerle sanayi dalları kurulacaktır. Yedi, kooperatif, kooperatifleşme çabalarına önem verilecektir. Sekiz, hayvansal ürünlerin tüketicinin kullanacağı son mamul haline getirilerek satılması temin edilecektir. Dokuz, hayvan üreticisinin oluşabilecek salgın hastalık gibi olumsuzluklara karşı sigortalanması temin edilecektir. On, üreticiye sosyal güvence ve emeklilik hakları sağlanacaktır. On bir, hayvan ırklarının ıslah edilerek verimliliği artırılacaktır. On iki, balıkçılık sektörüne alet, alet ve ekipman sağlanacaktır. On üç, deniz ürünlerinin anında değerlendirilebilmesi için konserve ve dondurulmuş ürün paketleme tesisleri kurulacaktır. On dört, denizlerimizde yavrulama dönemlerinde balık cinslerinin avlanma yasakları ile etkin olarak korunması temin edilecektir. Bir diğer madde, akarsu yataklarına yakın bölgelerde alabalık gibi tatlı su balıklarının üretimi teşvik edilecektir. Bu maddeler milli ekonomi modeli perspektiflerinden artırılabilir. Şöyle bitiriyorum. Bakın iki bin beş yılında Ankara Tandoğan Meydanı'nda Bağımsız Türkiye Partisi Kıbrıs Türk'ün Vatanıdır ismiyle bir miting düzenlemişti.
Dikkat edin. Kıbrıs Türk'ün vatanıdır. Profesör Doktor Haydar Başbey'in ifadesiyle Kıbrıs bir yavru vatan değil, bizzat vatan toprağıdır. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Kıbrıs için aziz Türk milleti beş binin üzerinde şehit vermiştir. Kıbrıs toprağı şehitlerimizin kanıyla yoğrulmuştur. Dün Mehmetçik Kıbrıslı kardeşlerimize göğüs göğüse mücadele verdi. Şimdi de Profesör Doktor Haydar Başbey milli ekonomi modeliyle Kıbrıs'ın seçkin insanlarıyla bir arada gönül gönüle, kol kola Kuzey Kıbrıs'ın bağımsızlığı için, kalkınması için mücadelesine devam ediyor. Hayırlı olsun, uğurlu olsun.